Merhaba. Konu başlığımızdan belli. Şimdi bir öğrenci bir dershaneye giderken ya da okula giderken ya da özel ders alırken ipin ucunu kaçırma olayı nasıl yaşar? Ve bu olayı neredeyse öğrencilerin çoğu bunu yapıyor. Kimi bunu abartıyor, kimi bunu az yapıyor. Çok çok az öğrenci bunu hiç yapmıyor. İpin ucunu hiç kaçırmıyor. İpin ucunu kaçırmak demek ne demektir? Şöyle söyleyelim. Örneğin çok genel bir örnekleme yapalım öncelikle. Bir öğrenci dershaneye gidiyor. Örneğin öğrenci mezun, tamam mı? Dershaneye gidiyor. İşte dershaneye gittiği zaman da ne oluyor? Dershanede bu çocuk ne yapar? Biyoloji, örneğin sayısalcıdan bahsedelim. Biyoloji, kimya, fizik görecek, geometri görecek, matematik görecek değil mi? Ana dersler, ana sayısal derslerde. Şimdi kimya, genelde kimya baştan başlar sonuna kadar gider. TYT sonra AYT. Çünkü sarmal konular var malum. Biyoloji hakeza yine öyle olur. Baştan başlar sonuna doğru gider. Matematik ikiye bölünür. İşte geometri girer bir çıkar. Fizik ikiye bölünür genelde. Ama özet ile örneğin bir kimyacı, kimya öğretmenimiz derse girdiğinde, dersini anlattığında şimdi öğrenci o derse girdiğinde dersi anlayacak ama o dersi anlaması yetmiyor. Ne yapması gerekiyor? İşte o dersi anlattıktan sonra eve geldiğinde tekrarını yapması gerekiyor ve bunu mümkünse soru çözerek yapması gerekiyor. Ufak bir konu çalışması yapıp bakıp soru çözmesi gerekiyor. Ve mesela 2 derste, 3 derste bitecek bir konu diyelim. O konu bitti. O konuyla ilgili de dershanenin vermiş olduğu dokümandan soru çözecek ki bu yeterli değil. Kesinlikle yeterli değil. Kendi dokümanı olacak ayrıca. Oradan da en az bir tane iki tane soru bankasından soru çözecek ki yani konuyu iyice pekiştirebilsin. Tamam mı? Yani siz dünyanın en iyi hocasından ders bile alsanız, bakın eğer o konunun tekrarını yapmazsan, o konuyla ilgili gerek farklı soru bankalarından soru çözüp pekiştirmezsen sen o konuyu öğrenmiş sayılmazsın. Sayılmaz. Bunun ileride tekrar mantığı var. Oraya girmeyeceğim şimdi. Şimdi öğrencilerin en büyük hatası şu. Gidiyor, dersi derse dinliyor. Ondan sonra dinlediğini varsayalım. Ondan sonra eve geliyor, tekrarını yapmıyor. Ya da yalandan işte föy varsa föyün arkasındaki bir ödev testini çözüyor yalandan, yalandan. Dümenine yani. O bitti diyor. Bitmedi kardeşim. Bitmedi. Bitmedi. Ondan sonra diğer konuya geçiyor. Diğer konuya geçiyor. Ama hep böyle gidiyor. Aslında kendini çalıştığı zannediyor. Çalışmıyor. Kendi kendini kandırıyor. Sonra şimdi Bu böyle gide gide ne oluyor? Bir konu, iki konu, üç konu, ipin ucu kaçmaya başlıyor. İşte ipin ucu kaçması budur. Ve bu biriktikçe işin içinden çıkılmaz hale geliyorsun. Niye? Kısır döngüye giriyorsun. Gerideki konuyu mu halledeceğim? Yoksa yeni konuyu mu halledeceğim? Ya hangisini halledeceksin? Yani ikisini birden halletme şansın yok. Yani birisini giderken birisini bırakacaksın. Nasıl olacak bu iş? İpin ucu kaçtı, geçmiş olsun. Bir de bunu bütün derste de yaptığını varsayalım. Kimyada örnek verdik. Biyolojide de yaptığını varsayalım. Fizikte yaptığını varsayalım. Matematikte yaptığını varsayalım. Hapı yuttuk zaten. Unut. Temiz yani. Senin işin bitti. İpin ucu kaçtı. Toparlayamazsın daha bunu. Bunu toparlama şansın yok. Toparlama şansın nasıl olur? Olağanüstü, insanüstü bir çalışmaya girersin. İnsanüstü bir gayret. Yani ekstra birebirler, ekstra özel ders ya da onu yapacak, alacak gücün yoksa YouTube'dan üzerine koya koya o zaman belki toparlarsın. Öğrencilerin işte en büyük sıkıntısı ipin ucunu kaçırmaları. İpin ucu dediğimiz şey budur. Bazı öğrenciler, mesela bazı öğrenci profilleri var. Bir tanesi benim öğrencilerden birisi mesela. Full özel ders almış geçen yıl. Özel ders almış. 4-5 branşta özel bir ders almış. Ama hala boş yani. Hala iyi değil. Niye? Özel ders almış ama sen dünyanın en iyi hocasına özel ders alsan bile sen o konuyla ilgili soru çözmezsen, tekrar yapmazsan, çözemediğin soruyla uğraşmazsan, sormazsan o konuyu öğrenmiş olmuyorsun. İşte dershaneye giden, özel ders alan ya da normal okula giden öğrencilerin en büyük hatası ipin ucunu kaçırmaları. İpin ucu kaçtığı zaman toparlaması çok zor. Çok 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 zor. Normal şartlarda ama normal şartlarda tabii ki insanız. Bazen işte öğrenci çok iyi ders çalışıyor, dershaneye giriyor ya da okulda ya da özel ders alıyor her neyse. Ama rahatsızlık geçiriyor, hastalanıyor. Olabilir, insanız. Ya da beklenmeyen bir şey geliyor başına. Ne oluyor? Çocuk soğuyor. Yani o arada geçen işleyen konuları maalesef kendi derslere girmediği için anlayamıyor. Atıyorum iki konu kaybı var diyelim öğrencinin ya da şuradan bir konu, buradan bir konu, buradan bir konu kaybı var diyelim. Sallıyorum gelmediği günler için. Bu tip öğrenci ne yapıyor? Dershaneyle konuşuyor, birebir alıyor, özel ders almaya çalışıyor, kendi uğraşıyor. Yani o açığı kapatmaya çalışıyor. İstekli, aşklı ve şevkli öğrenci o açığı bir şekilde kapatıyor. Ekstra çalışarak bu açığını kapatmaya çalışıyor. O ipin ucu onun çok az kaçıyor. Ama o ne yapıyor? Tık toparlıyor tekrar. Çünkü bilinçli bir öğrenci. Farkında. Yapması gerektiğini biliyor.
Ama geneli öğrencilerin çoğu geneli maalesef bunu yapıyor. İşte ya da çocuk AYT matematiği işte mükemmel yapıyor. Uğraşıyor matematiği, uğraşıyor, yapıyor. Fizik, kimya, biyoloji boş. Çalışmamış çünkü. Ben kendimden pay biçeyim. Ben üniversitesine hazırlanırken ama benimki birazcık da belli şartlarım vardı. Çünkü ben hep işte çalışma, ben dershaneye gitmiştim. Ben sadece matematik çalışabildim. Yani niye? Çünkü zamanım yoktu vesaire vesaire. Şimdi ayrıntısına girmeyelim. O sene 96'dan bahsediyoruz yani. Ve ben sadece matematik çalışabildim. O da az çalışabildim. Matematiğim fena değildi. Matematiği full'e yakın yaptım üniversite sınavında. Ama fizik biraz yaptım. Kimya, biyoloji batırdım. Çünkü çalışamadım. Çalışacak vaktim yoktu. Yoktu. Yani benim mazeretim vardı. Yani kimi öğrenci bunu yapıyor? Yani mazereti olmadığı halde matematiğe yükleniyor. Vakti var, kimya, biyoloji, fiziği sallıyor. Orada da ipin ucunu kaçırıyor. Ondan sonra da toparlayamıyor. AYT netlerine bakıyorsun. 30-40 bandı ama matematiği iyi, fena değil ama fen kötü. Niye? İpin ucu kaçtı çünkü. Ondan sonra kalk gel, gel toparlamaya çalış. Nasıl toparlayacağız? Nasıl toparlanacak bu? İlk başta söylediğim gibi kısır döngüye girmeye başlıyoruz. Yeni konuyu mu öğreneyim? Geçmişte kalan konuyu mu öğreneyim? Hangi birini öğreneyim? O yüzden siz siz olun, ipin ucunu kaçırmamaya çalışın değerli öğrenciler. Ve velilerimiz de emin olun bunun kontrolünü yapın. Çocuğun AYT netleri artmıyorsa sıkıntı var demektir. Bu çocuk ipin ucunu kaçırmış demektir. Evet, ben bununla ilgili daha önce de geniş video paylaşmıştım. Ders çalışmak nedir? Çalışmak tam olarak nasıl olur mantığıyla alakalı. Oraya tekrar girmeyeceğim. Yani takip edin öğrencilerinizi, çocuklarınızı, kızlarınızı, oğullarınızı. AYT netleri artmıyorsa, belli bir şeyde netleri artmıyorsa ipin ucu kaçmış, çocuk toparlayamıyor demektir. Yani bitti. Ondan sonra toparlamaya kalksan da ne kadar toparlayabileceksin? Evet. Diyeceklerim bu kadar. Herkese başarılar diliyorum. Bu konuda mümkün olduğunca ipin ucunu kaçırmamaya çalışalım. Ve kaçar gibi olduğu zaman da hemen toparlamaya çalışalım. Toparlamazsanız artık değerli öğrenciler bir daha da olmuyor. Olmuyor. Vakit kaybediyorsunuz. İş işten geçmiş oluyor ve yazık ediyorsunuz yani emeğinize. Bir de bunun tekrar mantığı var. Hani belli kitap, belli konuları işte buraya çok fazla girmeyeceğim. Kısa bir değinip geçeceğim. Belki bununla ilgili daha sonra video paylaşırım, bilmiyorum. Yani belli konuları gördükten sonra belli bir süreç sonra bunun tekrarını yapmazsanız işte bunun harmanlama olur, farklı farklı soru bankalarından tarama olur. Belli bir tekrar mantığı uygulamazsanız derslerde unutursunuz arkadaşlar. Çok iyi bildiğiniz bir konuyu bile unutabilirsiniz yani.
Çünkü insanoğlu böyledir. Belli bir bilgiyi belli bir periyotta çalışmazsanız unutursunuz. Şimdi zaten diyeceksiniz ki ya hocam sen bunu söylüyorsun ama yani herkes bunu yapıyor. Evet, zaten herkes bunu yaptığı için üniversite sınavında adam gibi çalışanlar, sistemli çalışanlar, güzel çalışanlar kazanıyor. Çalışmayan da kazanamıyor. Yani o ipin ucunu emin olun çoğu öğrenci bu ipin ucunu kaçırıyor. Ve toparlayamıyorlar. Toparlayan kazanıyor. İpin ucunu hiç kaçırmayan derece yapıyor. 10 dakikamızı doldurduk. Herkese başarılar diliyorum.